Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili Oğlaklar, uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Yine sizlerin huzurunuzdayım. İnşallah çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Ee, bugün sizler için haftalık kahve falınızı yorumlamak istiyorum. on Ağustos haftalık kahve falınız için karşınızdayım. Eğer sizler de şu anda bu videoyu açtıysanız, beni izlemek için hazırsanız niyet etmenizi bekleyeceğim. Sizler için öncelikle niyet edip sonrasında da ben sizler için fincanınızı kapattım. Sizler niyet ettikten sonra da fincanınızı kaldıracağım ve yorumlamaya başlayacağım sevgili dostlarım. Aynı zamanda haftalık tarot kartınızı da yorumlayacağım. Eğer sizler şu anda hazırsanız. Evet, otuz bine doğru giderken, otuz bin aboneye doğru giderken de dilerseniz bir çekiliş yapacağım. İsterseniz bu çekiliş videosunun altına yorum bırakmanız, katıldım demeniz yeterli olacaktır. Bu çekilişe katılmak için bir kişinin kahve falını yorumlayacağım sevgili dostlarım. Evet, neden o şanslı kişi siz olmayasınız? Hazır mısınız sevgili oğlaklar? Hazırsanız fincanınızı kaldırıyorum. Niyetlerinizin gerçekleşmesi dileğiyle en kısa sürede inşallah. Neyse haliniz çıksın falınız. Evet, dileğiniz oluyor sevgili oğlaklar. Evet, artık hiçbir engel yok dileğinizin gerçekleşmesi için. Siz bunu hak etmişsiniz. Çünkü çok ağır kaldırdım fincanınızı. Çok içten dilemişsiniz dileğinizi. Sizler de görün istiyorum sevgili dostlarım. Evet, bana ulaşmak isterseniz Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Evet. Şimdi böyle gücü kendinde toplamışsın sevgili oğlak. Oldukça güçlü hissediyorsun şu an kendini. İyi ki de bu gücü şu an içinde hissediyorsun. Çünkü ilerleyen vakitte özellikle dört rakamı dört aydan sonra bu güce çok büyük ihtiyacın olacak. Lütfen sakin ol ve kararlı ol. Hiçbir şey senin dikkatini dağıtmasın. Bakın çevresel böyle seni etkilemeye çalışan dış maalesef etkenler var. Böyle kafanı dağıtan, zihnini bulandıran etkenler var. Buna dikkat et. Bakın yüreğiniz ferahlayacak sevgili oğlaklar. Siz bile şaşıracaksınız. Nasıl oldu diyeceksiniz. Uzun süredir sıkıntı yaşayan bir oğlaksan yüreğin gerçekten hafifleyecek.
Yani senin o etrafındaki kişiler mi değişmiş, sen mi değiştireceksin, şehri mi değiştireceksin, ülke mi değiştireceksin? Bir değişikliğin içerisindesin. Bir rüzgar var, o rüzgar senden yana esiyor. Tersine değil, senden yana esen bir rüzgarın altındasın. Dileğinin gerçekleşmesi için son adım atacaksın. Bu adımı sen atacaksın kararlı olursan. Bir soru işareti çıkmış falınızda. Bir şeyi sorguluyorsun, soru mu soruyorsun, düşünüyor musun? Gerginleştiriyor bu düşünce seni, bir strese sokuyor. Hatalı olduğunu mu düşünüyorsun bir konuda? Biraz kendini suçluyor gibi çıkmışsın falında. Lütfen biriyle paylaş. Bu içindeki sıkıntı gittikçe büyümüş çünkü. Neyse bastırdın o duygu. O kişiyle paylaşman gerekiyor rahatlamak için ve çözüm üretmek için. Yani karşındaki kişiyle ilgili, o kişi sorun yaratan kişiyle ilgili küser ya da darılır gibi mi düşünüyorsun? O yüzden mi çekiniyorsun? Onunla konuşmaktan ya da onunla ilgili düşünceni anlatmaktan. Lütfen artık konuş. Küsen küser. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü bu seni hasta ediyor artık bu düşünce. İçine attığın, o bastırmış olduğun duygu. Sen kendin bu duygunun altında kalmışsın. Kendi kendine yaşıyorsun çünkü bu duyguyu. Artık o kişi kimse konuş. Kimle sorunun varsa, derdin varsa artık yüzüne söyleme zamanı gelmiş senin için. Hanen çıkmış, evli misin bilmiyorum ama senin için ailen, yuvan çok önemli. Böyle hayaller kuruyorsun. Özellikle birkaç gündür böyle bir hayallerim var. Evinle, yuvanla ilgili. Eşin ne duygularını göstermiyorsun sevgili oğlak. Bu yüzden eşin de sırtını dönmüş, arkasını dönmüş. Lütfen eşinle konuş. Onun senin konuşmana ihtiyacı var. Senin kendini anlatmana ihtiyacı var. Çünkü o seni hiç bir şekilde senin sorununu bilmiyor. Ne anlatmak istediğini bilmiyor. Sen duygularını paylaşmazsan o da anlamayacak ve bu ilişki sürekli böyle soğuk, iki kişi arasında bir soğukluk var çünkü bu şekilde devam edecek. Bakın bu gerginlik sağlığını da çok etkilemeye başlamış. Tansiyonla ilgili problemi var anladığım kadarıyla.
Ama sen bu kişiye çok önem ve değer veriyorsun aslında. Bunu belli etmiyorsun. Eğer belli edersen eşin sana karşılık verecek. Lütfen göster. Sevdiğini göster. Uzaktan bir misafiriniz var sevgili oğlaklar. Beklenmedik bir misafir uzun bir yoldan size doğru geliyor. Bakın uçan balonunuz var. Yakın zamanda olacak isteğiniz, dileğiniz. Bir şemsiye çıkmış sevgili oğlak. E, kendini koruyorsun. Artık e, düşmanlarından mı koruyorsun? Böyle bir korumaya almışsın kendini. İyi de yapmışsın. Böyle bir yalnız kalmak istemişsin. Böyle kimseyi istememişsin çevrende. Böyle bir kendini böyle koruma, böyle bir zırh gibi bir koruma, bir şemsiye altına durma. Bu biraz uzun sürebilir koruma altına alman. Kendini iyi de yapıyorsun. Lafları, sözleri böyle kulağını kapatmışsın. Bir de anahtarınız var. Çok güzel bir anahtar. Çok güzel bir dilek. Ev olabilir, araba olabilir, bilemiyorum. Çok güzel bir anahtar. Böyle yollarınız var. Çok sık sık yollara mı çıkıyorsunuz rahatlamak için, kafanızı dağıtmak için? Özellikle yollarınız çok belirgin çıkmış. Çok rahatlıyorsunuz bu yolculuklar, yolculuk sırasında. Bir kişi var burada. Böyle orta yaşlarda bir kişi. A harfli bir kişi. Bu kişi isminde de A harfi olabilir, soyadında da A harfi olabilir, baş harfi de A harfi olabilir ama bilemiyorum. Bu kişi sana oldukça doğru yolu gösterecek diyebilirim. Böyle bir rehber gibi çıkmış. Sen onu takip edeceksin. Takip etmeye devam et. Nasihat veren bir kişi, çok böyle güzel konuşan bir kişi. Lütfen nasihatlerini dinle. O kişi gerçekten senin ufkunu açacak. Bir kişiyle görüşmeyi çok istiyorsun. Çok gönülden istiyorsun. Aşırı istiyorsun.
İnşallah bu görüşme sağlanacak. Çünkü bunun sonunda bir işle alakalı bir görüşme olduğunu görüyorum. Bu iş senin için daha önceden konuşulmuş bir iş. Tekrar gündeme mi gelecek? Tekrar mı konuşulacak? Tekrar sen çağrılacak mısın bu görüşmeye? İşle ilgili bir güzel bir görüşme olacak senin için. Geçmişle alakalı ummadığın bir şey. Hiç ummadığın, beklemediğin bir haber alacaksın. Aslında bu haberden sonrasında hayatında birçok şeyi değiştireceksin. Böyle birisini mi ya da birilerini mi kontrol altına almaya çalışıyorsun? Sen de sıkılmışsın sevgili Oğlak. Sürekli arkasına durmaktan bu kişilerin. Sürekli yönlendirmekten sıkılmışsın. Elini eteğini çekmişsin artık. Artık kendine bakıyorsun sevgili Oğlak. Kendinle ilgilisin. Kendi rahatlığın için kendi isteklerini yapıyorsun. Kendine hediye mi alacaksın? Çok istediğin bir şey mi alacaksın? Yani kendin için bir şey arzuluyor musun? Onu yapacaksın. Kendi mutluluğun için. Evet sevgili Oğlaklar, falınız bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Falınızı beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bu şekilde diğer videoların da gelmesi için kanalıma abone olabilirsiniz. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. En önemlisi kanalımda kalabilirsiniz. Teşekkür ediyorum tabii ki hepinize. Bana desteklerinizden dolayı ben kartlarınızı karıştırıyorum. Bir kart seçeceğim. Bir, bu kart sizin sorularınızın yanıtı olur inşallah. Sorularınıza cevap buluruz. Kartlar bizi yönlendiriyor. Sevgili dostlar, inşallah olumlu bir şekilde sonuçlanır. Her şey sizin için güzelliklerle dolu bir hayatınız olur. Ve ben yani falınızdan olacağına inandım. Evet, hazır mısınız? Fincanı, e, özür diliyorum, kartınızı kaldırıyorum. Sizler de hazırsanız sizlerle paylaşacağım.
Ve kartımızın mesajını da sizlere ileteceğim. Mahkeme kartı çıkmış. Adalet kartı da diyebiliriz aslında bu mahkeme kartına. Adalet mi istiyorsun sevgili Oğlak hayatında? Artık adalet geliyor senin yanında. Bir başlangıç yapacaksın diyor bu kart hayatına ilgili. Kendin için bir başlangıç yapacaksın. Her şey senin için farklı olacak. Omuzlarındaki o sorumluluklardan kurtulacaksın diyor bu kart. Hızla ilerliyorsun. Şu an niyetine doğru, hedefine doğru. Çünkü omuzundaki o yükler kalkınca sen o kadar hafifledin ki. Artık o kadar özgür hissediyorsun ki kendini. Hatta başka bir ülke, başka bir şehir, başka bir yaşam düşünüyorsun. Kendi kendine. Kendin için bir şeyler yapmak istiyorsun. Zaten hayatının e, anlamını değiştirecek bir olay yaşayacaksın diyor kart. Senin için bir dönüm noktası olacak. Üstü örtülmüş bir olaydan bahsediyor kart. Gizli bir olay duyulacak. Bu olay duyulduktan sonra senin hayatında çok önemli bir değişiklik olacak. Tabii ki bu gizli olay seninle ilgili de olabilir. Senin yakınındaki bir kişinin hayatıyla da ilgili olabilir. Bir iş değişikliği, çalışan bir oğlaksan bir iş değişikliği olabilir. İş değişikliğine gidebilirsin yakın bir zamanda ya da çalıştığın yerde farklı kurallar olacak diyor kart. Evet, aşkla ilgili bir dileğin varsa artık eski aşkı unutacağın, eski sayfayı kapatacağın, yeni bir aşka yelken açacaksınız. İnşallah yalnız Oğlak burçları sevmek ve sevilmek sizlerin de hakkı tabii ki. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Her şey istediğiniz gibi gerçekleşsin. Güzelliklerle dolu bir hayatınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.